Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden merhaba arkadaşlar yani. Arkadaşlar ben bugün video attım ama ve lakin arkadaşlar ee, Chelsea attım. Yani ben o çok gelişmiştim filan. Tabi o videoyu izlemediyseniz hemen oraya gidin. Çünkü anlamazsınız benim ne dediklerimden arkadaşlar. Onu izleyip hemen gelin şu e, videoya. Arkadaşlar ben Chelsea e, bayağı oynadım, anlamazsınız, böyle seri gibi olmaz çünkü on beşinci yıla kadar gelmişiz yani. Yani çökmüşüz yani. O yüzden arkadaşlar ben yeni seri yaptım. Liverpool yaptım para harcayarak, yani para diyeyim. Books, bu oyunda Books'u da kazanıyor böyle finalleri kazanarak arkadaşlar. Ben de bunu da Liverpool'u aldım. Tabii büyük, daha büyük takımlar alabilirdim ama amacımız kalmaz. Bizim amacımız büyük takımlara gitmek zaten. Arkadaşlar zaten seri çok da büyük olmaz. Yani beş altı olur. Çünkü yeni seriler çekerim arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Öyle arkadaşlar. Diğer videoyu izleyip hemen gelin arkadaşlar. Şimdi ben kadroyu hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromuz böyledir. Solo falan çok büyük değiştirmedim ama bir isim unuttuk biz. Bizim bir isim unuttuk. Kadromuzda yok. O yüzden hemen onu alacağım arkadaşlar. Bir maç atlayıp hemen alıyoruz. İnşallah yeneriz bu maçı da. Arkadaşlar hemen bir maç atlayayım. Sonra alacağım hemen. Tabii ki de o isim nedir biliyor musunuz? Şimdi takım dolu. Hemen size böyle tahmin edin, hemen videoyu durdurup yazın hangi isim olabilir böyle dünya yıldızı. Dünyanın en iyi futbolcusunu hemen yorumlara yazın videoyu durdurup. Şimdi onu alacağım arkadaşlar. İlk önce oyuncu satmam gerekiyor. Çünkü yer yerim dolu yani. Kimi satsam hemen onu kararlaştırayım. Şu kaleciyi sat işte. Evet arkadaşlar, dünya yıldızını alıyoruz. otuz milyon zaten var. Aga. Aga. Lan. Lan. Öbüm patladı. Heh. Cristiano Ronaldo. beş milyon nokta iki milyon gelir misin? Gelmedi. Tabii gelmez mi Ronaldo ya. Oyuncu tabii bayağı yaşlı. O yüzden yani yani fiyatı birazcık düşük ama abi yine de iyi futbolcu bak. Şu doksan altı efsane yine efsane. Nunez'i çıkardım. Kadro yedekte dursun. Kadro dışı olmasın. Aa, tamam güzel. Tamam. Kadromuz bu şekilde. Hadi bakalım.
Bu şey insanların kanını emer.
Benim en çok arkadaşlar reklam çıktı. <laughs> O Cristiano Ronaldo dakika beşinci attı ve yes, Cristiano Ronaldo atıyor. Atıyor. Bak Cristiano bak. Oynatıyorum bak, Liverpool'a seni çağırdım kardeşim. Lütfen performansını görmek istiyoruz. Hadi bakalım Ronaldo. Hadi arkadaşlar. Herkes yoruma Cristiano Ronaldo yazsın arkadaşlar. Cristiano. Cristiano.
Yazsın lütfen. Rica etsem lütfen yazın. Çünkü bu Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Aga Cristiano Ronaldo. Nerede Cristiano Ronaldo ya? Allah Allah. Dur, kadro dışı. Ana kadro dışı. Aa doğru, ben onunla yaptım o yüzden. Tamam. Şimdi o yüzden gol görmüyoruz yoksa. <laughs> Yani Ronaldo atar. Ronaldo. O neydi lan bu adam? Ha doksanıncı dakikada attı. Cristiano Ronaldo. Evet, Cristiano Ronaldo kendisini gösteriyor. Oha. Aga bir bir kaldı. Bu kötü oldu. Aga Cristiano Ronaldo yedek kalmasın. Hep hep hep, hep oynayacak. Oo, dok, oo Cristiano Ronaldo iki tane gol atıyor bu maç. Efsane efsane oluyor. Hadi bakalım. Yenelim. Dakika elli sekiz. Ah, ay. Gol atıyoruz. Oo, Muhammed Salah Cristiano Ronaldo attı. Oo, Van Dijk, Van Dijk defanstan geldi, gol attı. Evet, Manchester United. Ronaldo gir. Sen gir. Sen gir. Hepiniz gir. Tamam, oynayacağız. Oynayacağız. O kadar da değil yani. Maç atlayacağız sonra. Evet. Cristiano Ronaldo bu arada efsane ya. Efsanenin efsanesi ya. Hmm. Bu arada arkadaşlar Messi neden almadı dersiniz. Bakacağım. Onu da bakarım. Hayır, ama video, yani yorumlarda yazın. Alayım mı almayayım mı? Bu videoda Cristiano Ronaldo'yu alalım. Bak, Cristiano Ronaldo açtım ortayı. Cristiano Ronaldo topu aldı. Vurdu, gol. Gol atıyor Cristiano Ronaldo. Helal, helal, helal. Hadi atak. Evet, atak geliyor. Aga Cristiano Ronaldo ama kullanması gerekiyordu. Bak Cristiano olsaydı net atardı aga. Cristiano Ronaldo olsaydı neden koymuyorsunuz? Koyacağım. Koyacağım onu. Serbest vuruş koyacağım. Bir dahaki maçta. Of, çok yorulmuşlar. Bastım. Aga Cristiano Ronaldo yani serbest vuruşun adını koyan kişidir yani o derece. O derece yani. Ve seksen, dakika seksen dokuzda. Oha Cristiano oğlum sen ne hızlısın lan. O bu yaşta bir de. Cristiano Ronaldo. Vuruyor aga. Adam vuruyor, çakıyor. Çaktı. İki tane gol. İki tane gol. Manchester United onu verdi. Verdi ama Cristiano, evet. Kaptan Cristiano Ronaldo arkadaşlar.
Lan. Cristiano Ronaldo. Serbest vuruş. Tamam. Serbest vuruş. Muhammed Salah kullansın penaltı. Çünkü yok orada. Nedense. Oyun böyle şeyler var. Cristiano Ronaldo vurdu. Uy, iki gol. İki gol. Efsanesin. Bak kimse atmadı. Ama Cristiano Ronaldo anam. Lan Ronaldo yemesin kırmızı kart. Kim yedi kırmızı kart? Anam. Avrupa Ligi. Biz mi girdik Avrupa Ligi? G grubundayız. Tamam ya, kim, kim geldi? Bakalım. Aa, bebek oyuncağı bu bunlar. Uf, bebekler gelmiş bize. Sadece bu takım iyi. İsmi Renis. Of, okuyamıyorum ya ben. Ben zaten İngilizcem mük. İngilizcem müktür. Bu maç herhalde Cristiano Ronaldo oynamıyor. Ya ne oluyor bize ya? Bak Cristiano Ronaldo oynamıyordu. Kırıldı nedense. Değil mi? Bak Cristiano Ronaldo girmesi gerekiyordu aga. Nerede lan Cristiano Ronaldo? Burada. Aga ya. Cristiano Ronaldo. Aga be, eski efsane. Evet, Manchester City oynayacağız. Evet, dakika bir. Dakika bir gol mü geliyor? Ortaya açtık. Cristiano Ronaldo vuruyor ve gol. Tam doksana asıyor. Tam doksana asıyor. Dakika dakika bir gol bir. Oldu. Kaleci. Alisson tuttu. Yine atak yapıyorlar. Aga hayır. Haaland. Haaland. Aga orada Cristiano Ronaldo olsaydı. Net net aga onu o, o adamı bir <laughs> koymuş. O sırada Ramos. Evet. Evet. Defans. Aga. Boş kale atar anca. Boş kale atarsın Haaland. Kale. Ne yapıyorsunuz ya? Kendinize gelin kendinize. Hadi. Atak atak. Atak istiyorum. Aga, atak yapacak mıyız? Helal ve defans. Adam geçirmiyoruz. Helal. Atak yapıyoruz. Muhammed Salah. Muhammed Salah ortaya açtı. Ronaldo. Ronaldo. Uf. Aga ben bu gol, golü görmek istiyorum. Açtı ortayı. Üç kişi arasında. Öyle bir şaşırttı ki. Hepsini birbirine girdirdi. Yes. Of, efsane. Böyle.
Yine atak geliyorlar. Tuttuk. Helal helal. Aga. Hadi yenek şunları. Yes, yendik. O seksen dokuzuncu dakika. Cristiano Ronaldo. Cristiano. Lan. Nasıl atamadı? Tut. Helal Muhammed. Muhammed ne yapıyorsun? Cristiano Ronaldo'nun iki golüyle yendik. Bu maç Cristiano Ronaldo oynamıyor. Dinlensin adam. Yes. Şimdi sokalım. Cristiano Ronaldo'yu. Nerede nerede nerede? Güzel. Chelsea. Aga yeneriz hadi. Aga yenelim. Diogo Jota attı. Güzel. Yedek yedeklerle. Bir dakika. Ronaldo oynayacak. Ronaldo oynayacaktır. Salah oynayacak. Bir de. Heh. Cristiano Ronaldo vurdu ve bir sıfır maç bitti. <laughs> Oyuncular geberdi. Çok güzel. Yen yen yen. Aga hiç uğraştırmayın ya. Teklif geldi. Aks. Vermiyorum. Yapma. Şu Cristiano Ronaldo ya aga, Cristiano Ronaldo yapma bakalım. Cristiano Ronaldo'yu hep unutuyorum. Şu tuşa basınca, yani şu tuş basınca Cristiano Ronaldo yedeğe çekiyor ya. Yapma şöyle ya. Yapma. Helal. Ne? Ha. Cristiano Ronaldo yemesin çünkü. Tam Diogo Jota. Tamam. Jota. Böyle. Böyle. Arsenal gel oğlum, seni yiyeceğiz yiyeceğiz. Seni yiyeceğiz. Seni patates yapacağız oğlum. Seni patates yapacağım. Seni patates yapacağım oğlum. Bekle bizi. Ne yapıyorsunuz ya? Aga geç. Aga yapma Salah, yapma ya. Of, at şunu ya. Arsenal aga. Boş kale tamam.
Hadi. Kendinize gelin beyler. Kendinize gelin. Hadi. Ronaldo nerede? Ronaldo. Ronaldo herhalde defans gitmişti. Arsenal geliyor. Helal Van Dijk. Helal koçum. Arsenal yine geliyor hata. Van Dijk. <laughs> Adam ayaksız. Aga sen nasıl, nasıl bir ayaksızsın ya? Adam tam bir ayaksız ya. Oha. Lan adam ayaksız. Adam ayaklı çıktı. Yine direkten girdi ama. O da var. Ronaldo. Oğlum kaleci ne yapıyor? Kaleci ne yapıyor aga? Kaleci, kaleci bir şey bir tane var ya video böyle bir kız kaleci, tamam, kızların futbolu böyle adam <laughs> gidiyor gidiyor. Bakın. Yeter ama. Cristiano Ronaldo kullanmalı ya. Aga Cristiano Ronaldo kullansaydı atacaktı. Bir daha. Agam ya yeter ama ya. Şu Cristiano Ronaldo kullanmalı ya. Kullansaydı net atardı bu arada Cristiano Ronaldo. Ama Cristiano Ronaldo atacaktı ya. Çıldıracağım. Bir tane atacak yani, net atacak. Aha. Cristiano Ronaldo daha iyi atardı. Buraya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ha? Koş koş koş. Ver pasını. Cristiano Ronaldo. Helal helal. beş ikiye yeniyoruz. beş üç mü olacak? beş üç izin verecek miyiz? Helal. Helal yani. Boş bıraktınız ya ortayı. Helal. beş üç bitiyordu maç. Hadi bakalım. Lan e, aga bu adam bu yaşında bir de on altı gol attı yani. Ya bütün takım mesela ya Muhammed Salah falan var yani. Yani yine de Cristiano Ronaldo çakıyor. Çakar. Ne yapıyorlar bizimkiler? Ne yapıyorsunuz? Helal. Son dakika attık. Yapma. Heh. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Aga yapma böyle ya. Anam Cristiano Ronaldo kırmızı kart. Geniş. Bilmiyorum.
Arkadaşlar video burada bitsin. Söyleyin, Arsenal'a gidelim mi? Bu arada gidersek yine Ronaldo'yu alacağım bu arada. Yani merak etme, etmeyin yani merak etmeyin Ronaldo'yu. Ya tabii ki de gidiyorum agam. Bu takım nedir be? Bu takım kimdir be hocam? Allah Allah, tabii ki de gidiyorum. O takım kim de biz ona gideceğiz Allah. Bak kimdir kim kim? Ronaldo varken o bir cücüktür cücük. Bu arada Cristiano Ronaldo herhalde otuz dokuz yaşında. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz yani? Gerçekten ne yapıyorsunuz? Yani bak adamlar kale yani gol pozisyonları bir, bizim on. Kaleyi bulan şutlar sıfır, bizim dört. Aga siz yemin ederim nasıl bir rezilsiniz. Rezil. İsmini bilmediğimiz takımı da yenilmeyiz bu arada. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Uf, helal helal. Dinlenin, dinlen, dinlen, dinlen. Hadi dinlen, dinlen. Lan! Bunu saymayın. Oyundan çık gir yapacağım. Oğlum kim lan bunlar? Vallahi, vallahi istifa edeceğim. Ronaldo'yu kadro dışı bırakmak nedir? Yemin ederim rezilsiniz. Hiç. Ben teknik direktörüm. Yani hem yöneticiyim. Her şeyim ben. Ama başka bir yardımcım var ki o şerefsizdir. <laughs> Ronaldo'yu kadro dışı yedek bile değil, anladın mı? Yani ilk on birde olacak o adam, tamam. İlk on birde oynayacak adam. Helal. Evet. Attın. Cristiano Ronaldo olsa da yatardı da. <laughs> Ne diyorum ben de? Aga her maç şu konuşmayı yapacağım yani, çıldıracağım. Hadi bir tane daha serbest vuruş gelsin de göstererek Ronaldo'nun gücünü. Evet kalecim, biraz daha istesen kaleyi böyle yap böyle. <laughs> Girmek daha.
Bir şey demiyorum. Hadi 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 yarı final, hadi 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 hadi. Oo, hadi hadi finalde bir akşam. Aga. Geliyorlar. Vurdum. Olmadı. Vur. Olmadı. Vur. Helal. Gelme gelme üstüme. Gelme. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Helal. Lama gibi taklit yapıyorum var ya. Çıldırıyorum. Watson. What? Oğlum adamın beşiğinden geçtim. <laughs> Böyle hani, hani annem markete gönderdi, gönderiyor ya seni. Aynen onun gibi. Totem yenile. Heh. Bak. Kadro dışı değil değil mi bu adam? Hı, tamam. Yoksa istifa edecektim. Tam istifa edecektim. Gördüm onu, yedek. İlk on bir adam. Yes. Helal. Ronaldo birazcık kadro dışı kalsın yani. Yedekte kalsın. Çünkü biraz dinlenmesi gerekiyor adam. Hep ilk on bir. Bir de bu yaşta yani adam geberiyordur. <laughs> Bu kadar yoruluyordur tabii adam. Hadi bakalım. Of, üç, dört, beş, on. Ne oluyor? Evet hemen. Dinlendin sen. Var ya bu adamı kadro dışı yaparım ha, görürsünüz. Yeter bu adam neymiş be kardeşim? Aa. Oy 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 oy. Ay neden bu kadar yoruluyorsunuz? Anlamıyorum. Yan bununla bu nasıl bir zamanı? Hayatımda ilk defa görüyorum böyle takım. Ha? Gerçekten Liverpool'u hiç beğenmedim yani. En iyi oyuncu Cristiano Ronaldo ya. Şu an yedekte adam. Şimdi oynatacağım. Anlayanlar anlıyor da benim ne, neye kızdığımı herkes anlıyor. Cristiano Ronaldo attı. Attı. Bu arada Messi'ye de bakalım. Hani öyle Messi'ciler bir şey demesin. Bakın Messi. Hepsi yazak. <laughs> Evet. What? İşte agam bak oyun oyun Messi'ci olduğu buradan anlaşılıyor.
Messi de bir şey demesin. Alalım. Messi'yi de alalım. Yok, Messi diğer videoda alacağım. Messi diğer videoda alacağım. Acaba Messi diğer videoda alacağım. Böyle aga Cristiano Ronaldo ve Messi aynı takımda yapacağım. Yani diğer videoda arkadaşlar. Şu an final. Beyler şu an final oynuyoruz. Ronaldo oynayacak. Final bak, final en önemli en önemli kadromu yapıyorum. Evet. Bu arada şey diyenler olabilir. Aa bak Messi doksan, Ronaldo seksen, ay seksen altı. Tabii Ronaldo otuz sekiz yaşında. Tabii bütün kişi yani bu oyunlar filan Messi tutuyor yani. FIFA, e, Konami. Lan! Yanlışlıkla ben maçı geçtim. Ve galiba yendik. <laughs> Ben kafama sokayım. Yanlışlıkla geçtim. Yanlışlıkla geçtim. Vallahi da yanlışlıkla geçtim. Kazandık, tamam. Kapıyı kazandık. O zaman arkadaşlar sağda video var, solda video var. İzlemediyseniz izleyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.